Hayırlı Ramazanlar. Gençler iyi misiniz? Hayırlı Ramazanlar.
Dünyada aç kalmasın, kimselere muhtaç olmasın.
Ömür boyu sizlere hizmet edecek. Biz zamanlarda güzel yerlerde tekrar kavuşuruz. Allah yar ve
Başkanım, bizim kurstan çıkma imkanımız yok.
arkadan böyle bir neslin geliyor olduğunu görmek hepimiz için büyük bir keyif. Çünkü inanıyoruz ki Türkiye'nin daha büyük ve güçlü olması için iyi yetişmiş, vatanını, milletini, dinini, devletini seven insanlara ihtiyaç var. Onlar da sizlersiniz. Burada size çok güzel bir ortam hazırlanmış. Tekrar dernek başkanımıza, müdürümüze, hayırseverlere teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun. Sizlerin yapması gereken de çalışmak, buraya gelip sebat edip Kur'an öğrenmek ve hafızlık çalışmak. Bugün belki farkına varamayacağınız, sonrasında size hem bu dünyada hem öbür dünyada büyük iyiliklerin kapısını açacaktır. Buna emin olabilirsiniz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar, hoş geldiniz.
Olsun gençler. Kolay gelsin. Hayırlı Ramazanlar. İyi misin? Hayırlı olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Maşallah takip ediyoruz. Dün sosyal bilimlerdeydiniz, sahurda bak.
Allah razı olsun. Evet, evet sahurda.
<laughs> Bugün Çumra'dayız inşallah.
Hayırlı iftarlar. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar. Maşallah Çumra şanslı. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı, hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar. Ya. Yol kaza, kalıcı hale gelmemesini sağlamak lazım. Evet. Yol kazası. Hayırlı akşamlar. Başkanım, Allah razı olsun.